Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Emir. Arkadaşlar bugün size Rock glitch yani pet bug'u nasıl yapılır size ona göstereceğim arkadaşlar. Ve hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi arkadaşlar bu bug her pette çalışıyor. Arkadaşlar ben ne yapacağım size hemen göstereyim. Ee, Evolved yapmaya üşendim. Yani bir, bir tane video çekmiştim. Onda başarısız oldum. O yüzden yine video çekiyorum. Her pette çalıştığı için ben şey yapmaya üşendim. Bunları da kullanacağım. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Hemen şöyle açalım. Yumruğu alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Tabi bu her kayada çalışıyor. Birazdan size kuralı anlatacağım. Videonun sonlarına doğru böyle yapıyoruz. Sonra yapmaya devam edelim. Bakalım. Heh, dursun. Tamam, şimdi buradan gidiyoruz. Şöyle. Hemen. Altın kaya. Altın kayaya gidemiyorsanız başka kayalarda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. bin iki yüz sekiz, bin iki yüz on dokuz, bin iki yüz kırk bir. Evet. Ay. Hayır. Neyse arkadaşlar, iki seviye olması bile bunu değiştirmiyor. Ah, yine uğraşacağım. Fazla vurdum ya. Arkadaşlar eğer yanlışlıkla bunu iki seviye yaptıysanız yine gelin buraya veya başka bir kayaya vurun. Arkadaşlar hemen ben niye böyleyim? Şöyle gel. Şeyi açayım. Hemen şöyle yapmaya devam edelim. Uf. Neyse. Şöyle devam edelim. üç yüz beş tane. bin altı. Yine level atlattırmayalım da. Neyse en azından e, şey oldu. Arkadaşlar yani bu bir seviyede de çalışıyor. bin iki yüz kırk dokuz X P olması lazım. Yani eğer olmazsa falan e, ben bir tane daha pet çıkarır böyle rastgele, onu da gösteririm. Hadi gelsin. Hayır. Tam dur, fazla vurmayayım. Level atlayacak. Ne güzel ilerliyorduk ya. Şöyle. Yine açalım. Şöyle devam. Çok yaptım az önce, bir saniye şey dura, dayanıklılık gitsin be.
iki bin dört yüz elli bir. Hayır ya. Abi işte. Üf, ya çok hızlıyım ya. Hızlı olmanın böyle şeyleri de var arkadaşlar. Dezavantajları da var. Petimizi açalım. yetmiş üç seksen dört doksan. Tamam. Şimdi doksan beşe geldik. Hemen şöyle gidiyoruz. Hızımızı şimdi arkadaşlar on sıfır yapıyoruz. Hızımızı e, yanlış yazdım. sıfır yapın. sıfır yaptınız ya arkadaşlar. Böyle koşun. Şimdi niye koşuyoruz diyeceksiniz. Birazdan anlayacaksınız. Bakın bu bir X P alıyor. Yalnızca bir X P. Bu birazdan iki bin dokuz, iki bin dört yüz doksan dokuz alacak. Allah, çıktım raydan. Şöyle yapalım. Tabi bilgisayardan yapıyorsanız çok şanslısınızdır. Bakın bin, iki bin doksan dokuz gördünüz mü? Birazdan anlayacaksınız. Bakın. Güçe bakın. iki bin iki yüz elli beş ya. Niye artmıyor? iki yüz elli beş iki yüz yirmi iki çeviklik. üç yüz yetmiş. Ha, gördünüz mü? iki yüz yetmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? iki yüz yetmiş. Az önce iki yüz elli beşi, şimdi iki yüz yetmiş. Ya bunun seviyeyle alakası yok. Her seviyede ya bir tek max levellerde çalışmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi artıyor. Bir saniye. Bu bana kesin vuracak. Ben önce davranayım. Gördüğünüz gibi şey oluyor. Arkadaşlar tek yapmanız gereken tam ya bir X P kalırken böyle şey yapmanız. Yani bu her şeyde çalışıyor. Ne bileyim gidersiniz burada e, şurada bir tane kaya vardı. Onda yumruklarsınız. Gold kayada çok evrenli elit. İnşallah vurmaz bana. Bug yapıyorum, inşallah vurmaz. Oh be, vurmadı. Ha, bu her pette çalışır. Birazdan bir tane pet çıkartıp arkadaşlar onu göstereceğim her pette çalıştığını. Arkadaşlar. Yani bu kası arkadaşlar şu... Ya bana gelmeyin işte ya, gelmeyin. İşte arkadaşlar size dediğim olay, sürekli size bulaşıyorlar. Adamları öldürmek gerekiyordu. Şurada çok evren kaldırıcı. bir B güç mü? Oha. Quest. Var. Böyle hem yap. iki dakikada kapmışlar yani. Tamam ya, hadi sen yap orada, yap yap. Ha tamam.
Bak vurarsan ben de sana vururum. Neyse. Bana vuracağından o kadar şeydim ki. Kesin bana vuracaktı. O yüzden vurdum. Şöyle kaç olmuş? Bakın dört yüz otuz beş, üç yüz kırk. Yani Evolved petlerde yaparsanız daha iyi olur. Bakın bin kırk. Bunda az önce bug yapmıştım. Ne diyor bu? Zıplıyor. Deforça falan yazıyorlar. Tamam şimdi arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyoruz. Ve arkadaşlar birazdan oyundan ç-, e, ha, size söylemeyi unutuyordum. Aa doğru. Arkadaşlar bu bug oyundan çıktığınız zaman bozuluyor. Size onu söyleyeyim. Mesela pet ilk başta iki yüz elli güç veriyordu ya. üç yüz elli şu an yine iki yüz elli olacak. Arkadaşlar işte bu yüzden de iki yüz elli olacağı için arkadaşlar e, peti maxlasanız bile arkadaşlar maalesef öyle kalmayacak. Yani ben denedim, on K güç yaptım şunu, on K maxladım, ondan sonra olur diye heves ettim, olmadı. O yüzden arkadaşlar hemen peti çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi peti çıkartıp geldim. Rastgele pet kullandım. Arkadaşlar bu da böyle. Ee, bu arkadaşlar bakın yedi yüz elli X P, yani her X P'de çalıştığı için yani il şey yapmasınız. Me- mesela siz burada yaparsınız, belki burada yaparsınız. Yani her yerde yapabilirsiniz. Fakat e, ben kolay olduğu için otuz rebirth'lük yerde yaptım. Yani buralarda X P az geldiği için ben burada yap-, yapmadım. Hemen bakın yine burada yapacağım. Yani siz illa burada yapmak zorunda değilsiniz. Tek bir kural var. Yalnızca bu mesela yedi yüz elli X P alıyor. Bunu yedi yüz kırk dokuz X P yapmalısınız. Yani eğer iki X P alırsanız maalesef e, bak G G değil de yani G G olacak. Bu yüzden yeni de ay fazla vurdum galiba, bakayım. Neredeyse level atmayacak. Son bir kere. Tamam. altı yüz altmış beş. Şimdi gidiyorum hemen altın kayaya. Yani me- mesela istiyorsanız burada falan yapan. Yani fark etmez. Şöyle birazcık vuralım. yedi yüz dokuz, yedi yüz yirmi. Tamam, yedi yüz otuz. Bir tane daha. Tamam. Şimdi böyle yaptık. Yani istiyorsanız daha hızlı olmasını istiyorsanız yani buraya da gelip e, dikkatli bir şekilde şöyle vurun. Bakın. <sighs> Yanlışlıkla birini vurmayak da. kırk beş, kırk sekiz, tamam. Şimdi gidiyorsunuz hızınızı yine ya, ya sıfır yapın ya da on dört, yani sıfır yapacağım. Zaten on dört oluyor. altı yüz elli bir vurdu. Sen gel bir yanıma, ben seni ne yapıyorum? Ya.
Pislik ya. Bir üflemelik canı var zaten. Yine bakın. kırk dokuz olacak birazdan. Birazcık çeviklik alayım. Şunu bakın çevirdim. yetmiş sekiz. yetmiş beşti, yetmiş sekiz. Yani arkadaşlar bu pete göre değişiyor. E mesela bir pet, e, mesela bu düşük bir pet. Düşük pet olduğu için arkadaşlar bu az güç alıyor. Yani ne bileyim dayanıklılık için kullanabilirsiniz, hasar için kullanabilirsiniz, güç için kullanabilirsiniz, agility için kullanabilirsiniz. Aynı şey arkadaşlar bu auralar için de geçerli. Auralardan da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar size şimdi ee, neyse devam edelim. Ah arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuza bu kadar diyelim. Ee, kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.